Hayır, kalın öyle. Bozmayın.
Bozma Emre.
Emre bozma, düz dur. Barajı bozmayın.
Bir. Bu barajı yaparken dinle.
Hocayı dinle.
Buradan dördü tercih etti. Gel Tarık. Dördü tercih etti. Ben üç yaparım veya beş yaparım veya iki yaparım diyen var mı?
Musa nereye bakıyor Musa? Ahmet Hoca'yı dinle.
Var mı başka bir şey yapacak? Bakamazsın, topun mesafesini görüyorsun zaten.
Erdem yaklaş, Ahmet Hoca'ya yaklaş.
Dört mü? İki yaparım diye. Dört yaparım diye. Emre bozmayın. Buradan. Buradan. Doğru baraj. Üçtür. Neden üç? Bir. Tarık. İkinci topu ikinci adamla birinci adamın ortasına aldı tam. Buradan sol ayak adam çok rahat çevirebilir. Bak ikinci adamla Yaşar'la Mustafa'nın tam arasını aldı. Buradan sol ayak adam rahatlıkla çevirebilir mi?
Mustafa sen, sen dön, sen bak.
Evet.
Sen kaptansın.
Şimdi dört istedin değil mi burada? Dört istedi. Topu görmek için ne yapıyorsun? Buraya gidiyorsun değil mi? Şu an topu görebiliyorsun değil mi? Peki. Peki. Şurada olsa. Emre düzgün dur. Peki. Emre çık barajdan. Gel. Emre. İki tarafa da girebilirsin.
Hocam bak sol dizini kırıyor yani. Sol dizine doğru hareket ediyor. O tehlikeli.
Burada üç. Eğer oldu ki dördüncü baraj istedin değil mi? Emre gir dörde. Yine Mustafa'nın yanında Yaşar var ya.
Topu ikinci adam hizasına alıyorsun. Eğilmiyorsun. Topu görüyor musun? Tamam. Şimdi gel. Soldaki dört istedin değil mi? Aynı yerdesin. Emre düzgün dur. Bu topu göremiyor. Emre bacak aç arkasına git. Görmüyorsun. Göremiyorsun. Eğer kendine güvenmiyorsan dört yapıyorsan o topu göreceksin. Ben bu topu göreyim diye buraya gelmeyeceksin. Tamam mı? Bak aramızdaki yani çok farkı var. Bir adım. Bu topu görmek istiyorsun, buraya geliyorsun ama bura çok açık. Anladın? Tamam, ben dört kurdurdum. Arkadaşıma diyeceğim ki aç bacaklarının arasını. Bacağının arasını aç. Arkadaşını bozamazlar. Anladın mı? Dur kalede. Hocam topu atar mısın? Bana bu topa baraj kurdur Tarık. Veya çık. Aras. Bu topa baraj kurdur. Kaç kişi istiyorsun? Top burada. Aras diyorum. Aras.
Söyleme, kendi yapacak.
Aras. Evet, baraj yaptıracaksın. Bu topa baraj istiyorum. Kimleri koyacaksan çağır.
Sesin duyulsun, kaç kişi?
Sesli.
Üç.
Evet hadi çağır. Kimler geçecek? Sesli. Gidin oraya doğru.
Hadi Aras. Maç bitti Aras, hadi.
Emre Güney, Yaşar Mustafa.
<laughs>
Buraya gel. Evet, yerleştir barajını.
Öyle öyle dur. Hah, dur öyle. Öyle yapsın.
Yerleştir barajını.
Yerleştir barajı.
Güney sola kay. Kay dur tamam.
Tamam. Dur dur. Dur dur müdahale yapmayın, müdahale yapmayın. Dur hocam. İyi mi böyle?
Baraj başını yönlendir.
Mehmet hocam karışma, iyi diyor. Tamam böyle kal. Böyle geçsin hocam. Yanlış.
Tamam, geç kaleye.
Bekle bekle. Geç öyle. Geç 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 geç. Böyle güzel. Barajı nereye koydun?
İyi mi?
Kornere çıkmasın diye mi?
Hadi bakayım.
Hadi. Bekle bekle bekle. Hocam gelsin gelsin. Aras. Hocam çağır, burada görsün.
Gelsin gelsin.
Bozmayın siz. Aras da buradan görsün.
Bence Sağa gitmesi lazım.
Doğru, korner atmaması için sağa gitmesi. Oynamayın siz, oynamayın.
Oynama Yaşar.
Sen resmen açtın her yeri.
Ya Yaşar.
Hocam Aras buraya gelsin görsün. Aras. Gel gel buraya gel. Gel gel gel. Gel en güzeli görmen.
Gel sen kullan frikini gel.
Top burada. Gel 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 gel.
Sen bir kaleye geç. Sen bir kaleye geç.
Geç. Bak.
Kaleye geç kaleye.
Şimdi buradasın.
Aras görsün barajı nasıl yaptı.
Şimdi sen barajı nereye kurdun? Kornere çıkmasın diye. Bak kale bomboş. Kale komple açık.
Sen böyle yaptın barajı.
Bırak Mehmet Hoca bırak.
Evet tamam.
Her yer açık.
Gelsin Aras. Baktın mı?
Gördü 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 hocam. Tamam.
Heh.
Şimdi doğruyu yaptı.
Barajı düzelt.
Sus!
Sağa kay Yaşar, sağa kay kay. Sağ kay. Kay tamam.
O ne güzel iş. Sakın. Eyvallah.
Evet haydi bakalım.
Hocam bir şut çıkaralım be.
Onu aç. Açılın böyle.
Kenara kenara Mehmet hocam. Ho- hocam kullan kullan bir tane.
Hazır mı?
Sen olsan. Ya Osman Hoca sen de geç barajın frikiğin başına. Biraz böyle geç. Sen sol ayak vuracakmış gibi.
Frikiye geç hocam. Frikin başına geç, topun başına. Aldatma.
Buyurun hocam.
Bak şimdi düşünmen lazım. İlerleyen zamanda. Bakıyorum ben buraya. Buradan çok zor döner. Ama bir tık daha var sanki çok ince bir tık.
Adam bu ikincide miydi? Top.
Tamam.
İşte onu diyoruz. Bir adam atacak buraya.
Kendi bir adam da şey.
Aynen hocam.
Yaşar biraz daha kay.
Tamam gerek yok. Ben alacağım aldım.
Dört kişi az geldi buna.
Ne yaptı? Baş adam. Kim baş adam?
Yaşar.
Yaşar'ı yönlendirdi. Geç.
Solunla mı vurdu?
Evet.
Sol.
Ben düdüğü çalıyorum. Düdüğü. Hakem benim. Hadi.
Emre.
Gol değil mi?
Ne yapıyorsun?
Barajı. Geç baraja.
Lan büyük büyük kurup adam suratına vurdu be.
Hocam suratıma geliyordu. O yüzden eğildim kafamı.
Lan bana değil ki. Ne yapalım?
Emre mi geçti?
Ee,
Evet, baraja göre.
dün ama ikinciyi gördün mü hocam?
Topa göre baraj kur.
Ömer bu sefer kafayı yedi, oradan gol yedi. <laughs> İlkinde sırada patladı ya.
Topa göre baraj. Kaç kişi istiyorsan.
Dört kişi baraj istiyorum.
Oğlum çocuk. Emre'ye mi geldi şansın orası?
Mustafa, Tarık.
Frikikten hiç gol yemiyormuş ya.
Emre en iyi köşen neresi?
Bak bana beyler, Güney bak. Sen sola gel. Sola tamam, biraz daha sağa gel. Tamam birleş.
Oo çok güzel. Sağ taraf bomboş.
İyi mi?
İyi mi böyle?
Olmaz mı?
Bak yok hocam başlatalım.
Yok, imkanı yok, gol olmaz.
Dün... Hocam görsün görsün.
İmkanı yok, gol olmaz.
Sen böyle baraj kurdurursan çok gol yersin ha.
Bo bozma, hayır hayır bozmayın bozmayın, olduğunuz yerde kalın.
Barajda ortadan atılan barajlarda, ortadan kurduğumuz barajlarda barajı
İyi tarafı.
kötü olduğu yeri olur mu? Senin solun iyi değil mi atlayabileceğin yer? Solun iyi. Her zaman baraj burada olur ortada, tamam mı?
Bugün de maşallah hasta hoca.
Neden? Çünkü sen normal yerde olursun, buraya daha iyi gidiyorsun değil mi adımla?
Ulan dedi ki günlük günden, günden keserim deyince nasıl giriyor?
bir, iki, üç, dört. Yeterli mi? Hadi bakalım Tuna.
Heh şimdi. Hocam, hocam beş sen mi dedin o mu yaptı?
Şimdi dört yeterli mi dedim, uyandı.
Uyandı.
Tamam birleşsin. Dur dur birleşsin hocam, birleşsin birleşsin.
Ulan dün de, dün de aynı.
Canı sıkılıyor.
Hayır. Ahmet Hoca şimdi
Birleş.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aç, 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 aç. Heh, böyle değil mi? Birleş dedi. Güney'e mi birleşecek, Yaşar'a mı birleşecek?
kimle görüşüyorsun sen?
Güney'i yönlendiriyor usta, güneyi.
Tamam.
Geç yerine.
Pozisyon al, düdük çalmadan vurmak yok.
Hazır mısın? Bak, karışma arkadan. Hazır mısın? Evet. Bunun daha kuvveti daha sert olabilir. Bir daha yap barajı. Ahmet git onun yanına. Var!
Ya dinlesene de adamı. Güney, itlesene.
Sen
Ne diyorsa onu yap.
Bir şey diyor mu?
elini niye öyle yapıyorsun? Elini niye öyle yapıyorsun sen Güney? Heh, rahat bırak kendini.
Ya dur ya.
Evet.
Tarık dur, Tarık, Tarık dur dur dur.
Evet.
Dur dur.
Güney hariç herkes gidiyor arkadaş ya.
Güney'e birleş.
Dur dur Tarık.
Güney'e birleş diyor, geç. Tamam.
Ahmet bak. Doğrusunu yaptık. Bak doğrusunu yaptık.
Top artık merkezi geçti. Bak merkezin sağ tarafında artık top. Niye buradan baraj kurdun? Bak merkez tam Bayram Hoca'nın tam merkezde gel.
Bak tam bende.
Çünkü, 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 bak.
Bak.
Bu hatayı yaptım. Ben zarfı açtım.
Dediniz. Nereden gitti top nereye?
Bir tek en en güzel şey dedikleri hangi tarafını iyiyse sen oraya barajı kurtaracaksın.
Ortadayken ama.
Ben ben ne yapayım?
Ortadayken ama burada mecbur o direkten kurtulacağım.
Evet, oynamadık topla.
Top buradayken kesinlikle baraj arkasına gitmem.
Mecbur, mecbur.
Gitmem ben. Hep kalemin orada dur.
Fark ettiniz mi bu detayı? Bak bunlar sizin için de önemli Enes. Maç sırasında.
Sorun bana ben
Topu çektim ben kenara çektim.
O kadar yapmalar lazım ama artık hocam.
Geç bak top nerede?
En büyük buradaki en ortada gelen topu da en iyi tarafı olan.
Evet hocam gerek yok topa ya. Ne yapacağız topa?
Doğru mu?
Bu canı sıkılıyor.
Evet.
Tamam mı Ahmet? Ahmet tamam mı?
Emre'ye sordum tamam mı diye ben.
Emre tamam mı?
Emin misin?
Eminmiş hocam.
Hazır. Döndü top. Ben direğe vurdurduysam sol ayakla.
Bir de, bir de çok genişten döndü barajın yanından döndü.
Bak ben bu topu sol ayakla direğe vurdurduysam başka birisi ne yapmaz? Doğruyu yap. Sen bana ne dedin Emre? Ben nereden gol yiyorum dedin? Hep düzgün yap.
Tamam biraz daha gel.
<laughs> Bak. Yine aynı.
Güzel yapmıştın. Ne yaptın ya?
Yine aynısını yaptı ya.
Geçin lan şöyle. Şöyle geçin, geçin, geçin.
Bekle bekle orada Emre.
He?
Şimdi bak baraja.
Baraja bak, direğe yaslan sen bak şimdi.
Tamam mı?
Hoca ayarladı bak.
Bir dakika, başka bir şey sordum ben. Barajdan önce.
Mustafa Tuna'yla yer değiş.
O da keşke başkasına kalsaydı da ona sorsaydık.
Ya.
Güney Tuna'yla yer değiş.
Heh, tamam yaptı.
Uf, çok çekti. Çok çekti. Çok çekti.
Oo.
Çok çekti.
Hayır hayır ya, o tarafa değil.
Evet. Şimdi al pozisyonunu. Şimdi rahat mısın?
Artık bütün iş Emre'ye kaldı.
Bu. Tamam baraj.
Tuna seri ama hadi.
Sakin.
Baraj yaptır.
Şu mavi.
Haydi kişiler. Mustafa baraj başına geç. Sola. Yaşar sen de sola geç. Tarık da yer değiş.
Mustafa biraz sola gel. Gel. Tamam.
Tamam mı? Biraz fazla gitti.
İyi iyi güzel.
Yani aynen.
Güzel güzel.
Güzel baraj. Güzel. Güzel. Çocuklar gelin böyle.
Bozmayın siz, bozmayın. Koş.
Hocam burada bir adam çıkarsın ya.
Ya küçük yaş grubunda öyle olur da büyük yaşlarda dediği gibi.
Küçük yaşta bir grup, bir yaş bir tane kişi yeter de.
Gelin böyle. Genelde bir buçuk top diyoruz. Bir buçuk, bir
Aynen.
Bir buçuk top da burada bir olsa mı?
buçuk, bir buçuk kişi.
Biraz da böyle alıp
Normalde buradan çok zor böyle çevrilmesi.
Hocam burayı kapatması bir şey ifade etmez.
Çok. Gördünüz mü? Bakın. Çok zor. O tarafa.
Ben de
Nereye? Vuracak. Buradan vuruyor zaten. Şimdi bakın. Şimdi bakın. Tunağan'ın pozisyonu doğru mu? Siz ona bakın. Tunağan'ın pozisyonu doğru.
Daha değil
Tuna pozisyonunu aldın mı?
Tunağan hazır ol. Senin poz. Sen Ahmet. Sen bırak. Kendi alsın pozisyonu.
Tuna pozisyonunu al.
Lan kaleciler sana bakacak.
Tunağan. Ben hazır tam pozisyonu al dediğim zaman dur.
Hocam kaleci pozisyonunda.
Dur bekle, daha hazır değil.
Hazır mısın?
şu an neyde duruyorum mesela? Kaleci pozisyonu değil mi?
Şu an şu an bir şey söyleyeceğim size.
Hocam.
Ee, benim topa göre pozisyon aldı mı? Erdem. Benim topa göre mi pozisyon alıyor?
Sağ bir adımla yere yatabilir.
Yoksa Enes Hoca'ya mı bakıyor?
Bir açıl şurayı.
Bak ne yaptı şimdi bak.
Biraz
Doğru pozisyon aldı. O doğru pozisyon. Siz de oraya dönebilirsiniz. Siz de oraya dönebilirsiniz. Oraya dönebilirsiniz. Dön. Yaşar dön. Daha demin Tunağan düz duruyordu. Düz dur Tunağan. Çocuklar bu pozisyon kalecilikte pek yanlış. Tamam. Doğru pozisyona dur. Burada kendimizi burada kendimizi neye hazırlıyoruz Aras?
Topa.
Güzel ama topa değil işte. Burada kendimizi çapraz adıma hazırlıyoruz.
Çapraza.
Tuna köşeye vurduğu zaman vur çapraz adımını uzun uzun. bir, iki, üç ve kaledeyiz. Buradan atlamak değil amaç. Tamam. Neye hazırlıyormuşuz kendimizi?
Çapraza.
Yani mesela korner atılıyor. Korner. Korner atılırken duruşumuz nasılsa bu pozisyonda da bu pozisyonu kendimizi buradan gol yemeyeceğiz ama. Ama buradan gol yemeyeceğiz. Buradan gol yersek sıkıntı. Oraya da mümkün olduğunca zorlayacağız kendimizi. Tamam.
Tunan geç.
Evet hazır. Çocuklar kenara Aras. Aras kenara. Hoca şut çekin.
Ya beyler niye zıplamıyorsunuz? Hocam böyle zıplamıyor ki. Böyle duruyorlar.
Toplar karşıda.
Geç. Musa bir tane rakip seç. Siz ikiniz karşıya. Çık Güney. Gökay geç. Geç.
Kaan.
Geç.
Kaan.
Bırak Güney sen. Güney sen burada kal, Gökay geç. Dışına. Edecek misiniz kavga hala? He? Hayır. Tuna. Koy buraya.
He, ben Yaşar'ı şut çekeceğim.
Herkes rakibiyle.
Topla oynama. Herkesin elinde kalsın. Top yere vurulmaz.
Bak oğlum eğitimden sonra bir oyun atarız. Oyun Lütfen bak.
Yoksa bitireceğim zaten böyle.
Artık bak oynamayın.
Hepiniz içeri.
Lütfen. Normalde idman bitti bak. Normalde idman bitti. Lütfen. Bak aynı şeyi büyük grupta oğlum idman değil miydi?
Evet.
E aynı şeyi büyük grupta
Tunan.
sağdan çıkamadı. Bak idman yaptım gebertim şimdi.
Hocam düdüğün var mı elinde?
Ben çaldırırım hocam. Söyle ben.
Bayram Hoca düdük çaldığında Tunağan vuruş yapıyor. Bir tane.
Hazır. Gerek yok.
Tunağan gel böyle.
Emre'nin rakibi geç hemen.
Evet Tarık'cığım.
Hazır.
O istediği yerden vursun.
Ne satacak?
Hazır. Aa.
Tarık. Tunağan'ın yanına şöyle arkaya oturun.
Hemen rakip.
Sıradaki.
Hocam Yasin'e biraz yakına koy. Yakına koy hocam, vuramıyor. Penaltı çizgisine koy. <laughs> Gelsin penaltı çizgisinden anca vurur.
Nereden daha altı pasta mı vursun? Erkek değil misin sen? He vur o zaman.
Hazır.
Attı ki Yasin.
Ben düdük çalınca.
Ben de bu. Okul, okulda yanlışlıkla bir tane orta sahadan gol
Kenara.
üçte sıfır. Rakibi hemen gelsin. Rakibi kim? Geç Mustafa. Mustafa yaklaş biraz daha Mustafa.
Yok ya gel Mustafa.
Hazır.
Çık. Evet sıradaki.
Ulan bir tane gol atamadınız be. Onu at. Kenarda durun. Kenarda Erdem.
Yasin arkaya çıkın.
Erdem kenara şut çek çek mesafe olsun. Geç.
Hayır hocam, ben buradayım.
Tamam kenarda durun.
Atar.
Hadi be.
Ulan sen solak.
Bir.
Daha ilk gol bu.
Hayır, ikinci gol.
<coughs> İlk gol. İlk gol daha.
Ahmet hocam.
Hocam ben de değil ki.
Erdem. Erdem ne yapıyorsun?
Ya Allah'ım ya. Erdem senin takımın değil mi?
Erdem bir dur, topla oynama Erdem. Herkese söylüyorum Erdem. Aferin Musa. Aferin. Kim senin rakibin?
Hazır.
Aras.
Top atmayın, oynamayın.
Kaçma marifetini şutta görelim.
Bak.
İyi avut vuruyorsun bak.
Geç şuraya. Otur yere, otur ya.
Direkten içeri girer. Oo, Bora. Bora.
Erdem dur orada. Tamam oradan vur. Hazır.
Gökay'a da gol atamıyorsa ben çık.
Gökay yemez.
Aferin Gökay.
Bak hocam Gökay.
Evet Uras.
Gökay gel buraya gel.
Hazır.
Sarısını tebrik etmiyor.
Aferin Yusuf. Var mı vurmayan? Kim gol attı bir tek?
Bir, bir gol.
Gel yanıma.
Evet bu grup gelsin böyle. Topları ellemesin.
Topları elleme.
Elleme topları.
Tarık kaleye geç.
Artık kim seçerse oradan.
Kim kalede?
Tarık.
Rakibin kim?
Rakibi.
Emre al topu.
Emre.
Buraya geç.
Yapsaydın. Aa, çabalar.
Böyle gel.
Ne yap?
Yaklaşma Emre. Tamam orası.
Böyle gel.
Geç kenara.
Hayır.
Emre yaklaşma.
Mı çekeceğim?
Yusuf, Umut böyle gelin.
Ayarsız.
Hocam bir, bir mi attılar?
Daha bir attılar. Biraz bunlar geriden attılar hocam da şey olsun.
Hocam sektirerek var.
Tarık sen de mi gol atamadın?
Hayır. Hayır.
Atamadı hocam, daha gitti top.
Sen zıbanıyor zaten.
Daha. Hazır.
Bir, bir, hocam bir de bir.
Yok. <laughs>
Tunahan rakibin kim?
Eyvah, Güney karıştı.
Ben kaçırmada bir de bir.
Güney'in ayağı.
İyi.
Hocam dışarı atmayın.
Çocuklar topu atmayın.
Oo, Güney mi?
Yet
Vallahi iyi rakip.
Şşt, kaç Emre.
Hiç,
Bana bak.
Hazır.
hiç şey diyemiyorum.
Böyle geçin. Böyle geçin.
Emre geç bu tarafa.
Emre vuran oraya gitsin.
Hazır.
Gökay. Geçin şu.
At hazır. Hadi.
Helal be.
Çok güzel köşeye. Sıradaki.
Gel Güney, Güney bu tarafa gel.
Vuran buraya.
Haydi.
Hazır.
Tamam içeri alma gel.
Emre gel buraya Emre.
Emre geç oraya.
Hocam bu da gol.
Vur, vur. Islık düdük çaldım ya.
Çaldı.
Ama Mustafa delilik yapacak bak.
Avut olur avut.
<laughs>
Ee, iyi oldu mu?
Kazandık hocam.
Daha hadi hadi hepiniz vuracaksınız.
Kim dedi top?
Kaan'ın rakibi. Geç.
Musa.
Hazır. Hoca.
Ya atarsın Musa'cığım, niye atamıyorsun? Senin için sana kıyak yapayım. Olur mu?
Yeter yeter hocam.
Düzgün, düzgünce gel.
Hazır.
Dikkatli.
Bekle.
Düdük çalınca vuracaksın.
Oo.
Aferin Musa.
Uuu!
Üç.
Musa bıraktı köşeye.
Ee, Erdem'in rakibi.
Rakibin kim?
Gökay.
Kim abi böyle?
Az kenar geriye hocam, geriye. Hazır. Bak düdüğü bekle bekle.
Gökay sen değil.
Hadi Gökay.
Gökay direkten içeri girer.
<laughs>
Aferin Erdem. Aferin Erdem.
Yasin yeme. Yas Yaşar. Heh.
Aa, o da, o da iyi gitti ama şimdi ne yapacağız?
Hazır.
Nereden out ya, ne out?
<laughs> Ay öyle bir şey mi var, ayakla gidiyorsun?
Yasin ya.
E, elin yok mu Yasin?
Hocam bir tane daha yapalım.
Yeter de
Hocam benimki yerden sekti.
Hazır.
Oğlum artı elimi koydum oynayalım diye. Bırakın da gidelim.
Hocam ayak koyunca olmadı değil mi?
Vallahi. Hocam ayağını tutun.
Bir dakika.
Bekle düdükle.
Kim kuralmadı?
Düdükle hazır.
Gol.
Aferin Onat.
Kaleci o onu atmış.
Aferin, güzel köşeye attın.
Hayır burada.
Hazır.
Ona gidiyor. Bora.
Of.
Aferin Aras.
Oo.
Boş ver.
Ara bora bora bora.
Armağan abi yakaladın mı?
Hocam o çok iyi tuttu.
Ya.
Hazır.
Hadi Yusuf. Kazandık zaten.
Yusuf kurtardın at bunu.
Hazır.
Hadi Yusuf. Haydi Yusuf.
Oo.
Haydi be.
Kazandık.
Bir dakika. Kimler kimler gol yedi buradan?
Onlar üç. Onlar dört yedi. Onlar dört gol yedi.
Gol, gol yiyenler böyle gelsin. Çık.
Ulan çocuğu ne güzel gidiyor.
Hocam Kaan da gol yedi. Kaan da gol yedi ya. Hocam Kaan da gol yedi. Tunan da yedi beş. Ama hocam ben haksızlık vardı. Ben oradan kullandım, o buradan.
Böyle.
Hocam beşe bir. Kaan sen benden büyüksün. Ben on altılıyım, sen on dört.
Evet. Musa sen de ceza çekiyorsun orada. Oraya gittiniz.
Aynen yürü geç bakayım geç.
Geç oraya. Diğerleri sakin bir şekilde topları fileye koysun sayarak. Sakin bir şekilde vurmadan.
on on otuz top. Enes hocam bak diğer çatal. Ona tut. Orada kalecilik yap.